Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Ramazan alışverişine çıkıyoruz. Yani arkadaşlar diyeceğim o ki bunu da size vloglayacağım tabii ki. Yani Ramazan, yani oruç Ramazan'a girince oruç vlog da illa gelir. Umarım gelir. Yani. Bu arada arkadaşlar 4 haftadır video atmıyoruz. 4 hafta olmuş yani.
Ve çok alkışladık bu arada.
Hadi ediyor kaç.
Evet.
Annem geldi 2 dakika. Şimdi arkadaşlar birazcık ben okuldan yeni geldim. Aylin'in geldiğinde 2 saat falan oluyor. Hatta 1 saat belki oluyor.
Evet.
Şimdi ineceğiz. Ben o yemeğini yedim mi? Yedin mi yemeğini? Yemiş. Ben yemeğimi yemedim. Ben gideyim yemeğimi yiyeyim. Babam da öncelikle işten gelsin. Sonra hazırlanıp çıkarken size videoyu paylaşacağım. Ne olur insan ol. Görüşmek üzere o zaman şu anlık. Öpüyorum hepinizi. Hatırlamıyorum. Hiçbir şeyin fiyatını hatırlamıyorum. Fiş varsa oradan söyleyebilirim ancak.
Bakın böyle.
Fiş vermedi değil mi?
Böyle bir tane lila.
Aynısı. Varmış biliyor musunuz arkadaşlar?
Bunu arkadaşım getirdi.
Elma,
Bundan arkadaşım getirdi.
böğürtlen, çilek, vişne. Umarım tadı güzeldir. Bunu bilmiyorum ama çileklisini hiç yemedim ben. Bak çilekli.
Anne birazdan masada olacak bu arada. Ay şunları bir topla anne.
O lollipop'un aynısından.
Şunları şöyle.
Petito. Bunlar farklı.
Günaydın. Niye 3 tane aldın?
Bir yetmiyor dediler, orada 3 tane almış oldum. Ve <coughs> bu yine bizi ilgilendirmiyor.
Hiçbir şey bizi ilgilendirmiyor.
Tamam abla sensin. 2 tane Nescafe.
Güzelsin.
Bir de Nescafe. Anne full. 2 tane dediğim gibi Nescafe. Yüzüm gözükmüyor. Allah cezanı.